Efendim Cücü. Tamam. Ayarladın. Ha, iyi tamam. Nerede? İyi tamam, benim benim hazırlanmam gerek. Bir saate gelirim. Aha tamam tamam. Gülfem Sipahi imaj parlatma vakti.
Of. Nerede kaldı bu ya? Hadi be hadi.
Bekletmek Gülfem Sipahi'nin şanındandır diye biliyorum.
Ay şekerim, Gülfem Sipahi'den bahsedin. Ben başkasına bakıyorum. Aha, Gülfem geldi.
Çok bekletmedim umarım.
Lütfen. Ben bu buluşmayı bir yıldır beklediğim için bu soruya cevap vermeyeyim en iyisi.
Özel röportajlar çok keyiflidir. Özellikle nadiren yapıldıklarında.
Gülfem Hanım, nefes kesici görünüyorsunuz.
Aa, çok teşekkür ederim.
Açıkçası ben son yaşadıklarınızdan sonra sizi bu kadar iyi görmeyi beklemiyordum.
Başlayalım mı?
Ee, Cüneyt Bey size bilgi vermedi herhalde bu konuda. Bu buluşma sadece tanışma kahvesi Gülfem Hanım. Asıl röportajı yarın köşkte yapacağız.
Sana da dediğim gibi şekerim, Gülfem Sipahi'nin köşküne girmek o kadar kolay değil. Bir tek sana onay verdi.
<laughs> Evet, tabii özel röportajlar kadar tanışma kahveleri de gerekli ve keyiflidir. İçmesek olmaz değil mi Cücü?
Gel bakalım anlat şu işi.
Tibet Yalçın değil mi şu?
Tibet Yalçın, merhabalar. Ne kadar manidar bir tesadüf. Üstelik biz de kraliçeyle kahve keyfi yaparken.
İş yerimin tam karşısında.
Hmm.
Gerçekten çok manidar bir kahve keyfi.
<laughs> Ah sizin bu nüktedanlığınız, bayılıyorum. Siz daha önce yüz yüze tanışmış mıydınız?
Aa evet, biz geçen gece bir galada karşılaşmıştık Tibet Bey'le.
Ne diyorsun be? Kralla kraliçeden bahsediyorum.
Birçok kez aynı ortamda bulunduk ama daha önce bu onura sahip olamamıştım.
Yanıma gelme cesareti göstermeniz için ufak bir tesadüfe ihtiyacınız varmış demek ki.
Sanırım bu ufak tesadüf için basın danışmanıza teşekkür etmem gerekiyor.
Aha, sanırım bu bir çeşit espriydi ve gülmesi gereken de sendin Cücü.
Sanırım bu bir çeşit röportaj. Ben daha fazla bölmeyeyim en iyisi. Sizinle tanışmak keyifliydi Gülfem Sipahi. Bu arada yakınlarda bir defile varsa kaçırmak istemem.
Aha, siz defilelerimi isteseniz de kaçıramazsınız. Davetiyeniz postada kaybolsa bile haftalarca etraftan duyduklarınız yeterli olur sizin için, değil mi?
Dövseydin. Bari dövseydin.
Siz gerçek bir efsanesiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.